Etti. Partisinin Diyarbakır genişletilmiş İl Danışma Kurulu toplantısına katıldı Erdoğan. Oradaki konuşmasına da Diyarbakır annelerini hatırlatarak başladı.
Diyarbakır anneleri evlatlarına kavuşmak için açtıkları bayrakla hem korku duvarlarını yıktılar hem de bölücü örgüt ve siyasi uzantılarının kalleş yüzünü deşifre ettiler. Dicle'nin kuzularını çakallara kaptırmamak için gece gündüz demeden çalışıyor, mücadele ediyor, gayret gösteriyoruz.
Erdoğan, terör destekçisi H D P eski eş başkanının sırtımızı P K K'ya yaslıyoruz sözlerini hatırlattı. Biz gücümüzü milletten alıyoruz dedi.
Biz sırtımızı başkaları gibi şu veya bu terör örgütüne değil, Rabbimizin takdirine, halkın iradesine yaslıyoruz. Biz gücümüzü başkaları gibi silahtan değil, şiddetten değil, kırk yıldır yanımızda dağ gibi duran aziz milletimizden alıyoruz.
C H P'nin Doğu Masası kurma girişimi de Erdoğan'ın gündemindeydi. Ana muhalefet partisinin ülkenin ve bölgenin gerçeklerinden habersiz olduğunu söyledi.
Ülkenin ve bölgenin gerçeklerinden de habersizler. Şimdi yeni bir adım atıyorlar. Neymiş? Doğu Masası, Doğu Projesi. Ya neredeydiniz bugüne kadar? Biz bugüne kadar ne doğudan koptuk, ne güneydoğudan koptuk. Devamlı buralarda olduk.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşması sık sık sloganlarla kesildi. Erdoğan coşkuya kayıtsız kalmadı.
Ya siz ne güzel gençlersiniz be.
Cumhurbaşkanı Erdoğan parti teşkilatına iki bin yirmi üç seçimlerini hatırlattı. Kapısını çalmadığımız her insanın vebali üzerimizedir dedi.
yirmi yıllık bir siyasi partinin içinde kendini dışlanmış hissedenler, teşkilattan ayağı soğuyanlar olabilir. Bize düşen en önemli görev yeniden davamıza kazandırmaktır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Diyarbakır'da yapımı tamamlanan projelerin açılış törenine de katıldı. Çözüm süreciyle ilgili önemli mesajlar verdi.
Çözüm sürecini biz başlattık. Ama çözüm sürecini sonlandıran biz olamadık. Çünkü çözüm sürecini bunların kötü niyeti, art niyeti, gizli gündemleri sonlandırdı. Güya siyasetçi kimliğiyle ortada gezenler de hiçbir zaman şiddetle, terörle aralarına mesafe koymadılar. Hiçbir zaman meşru demokratik hukuk düzeni içinde K C K'sıyla, P K K'sıyla, P Y D'siyle, H D P'siyle hep birlikte Benim Kürt kardeşlerimin kanını, iliğini sömüren, duygularını istismar eden bu çete son bin yıldır bu milletin, bu bölgenin, bu halkın başına gelmiş en büyük musibettir.
Erdoğan, terör örgütünün yıllarca bölgedeki yatırımlara engel olduğunu söyledi. Erdoğan, Diyarbakır cezaevi ile ilgili karar da açıkladı. Kültür merkezi yapılacağını duyurdu.
Adı zulümle, işkenceyle, insanlık dışı muameleyle anılan Diyarbakır cezaevini yakında boşaltıyor ve kültür merkezi olarak sizlerin hizmetine sunuyoruz.
Erdoğan konuşmasının ardından aralarında sulama tesisleri ve fabrikaların bulunduğu tesislerin açılışını yaptı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.